IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Derya Usta'ya gelen kardeşim IEMS tüpünü bir arabayı satarken bırakmış. Biz de arabayı yeni, motoru yeni yaptık. Girişlerimizi böyle yaptım. Bağlantı yerimiz böyle. Buradan bu şekilde şöyle geliyorum. IEMS tüpümüzü buraya montajladık. Şu anda çalışma stabil. 1000 devirde bu arabayı Kawasaki'lerde düşüncesini alalım. Bu çalışma nasıl sence?
Abi normalde bu devirde durmaması lazım motorun. Çünkü iki silindirli bir motor 1000 devirin biraz altına indi mi stop eder ya da vuruntu yapar, silkeleme yapar. Şu anda 1000 devirde stabil. Devir saati hiç oynamıyor. Kadran çok stabil. Tabii bir de yolda deneyeceğiz.
Birazdan göreceksin, düşüncelerini alacağım.
İnşallah, evet, inşallah bir de giderken de böyle ekonomik bir gidiş olduğunu görürsek çok güzel olacak. Değecek bu işe yaptığımıza.
Buradan Tamer Bey'e de çok selamlar. Onun motorunu da takmıştık.
Evet. Onun Ducati'sinden görüp geldim zaten. Ondan örnek aldım. Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Merak etme. Ben seni de mahcup etmeyeceğim. Motorunu çekiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Çok sevdiğim bir abim geldi. Nereden baksanız 4-5 senelik müşterim. Bütün araçlarına sistem takmıştım. Bugün yeni bir araç almış abim. Hem 1-2 dakika sohbet edeceğim onunla. Hem de bağlantı yerini göstereceğim. Arkadaşlar giriş yerim şurası. Görüyorsunuz. Arabaya bir T boru girerek arabanın hiçbir orijinalini bozmadan sistemi montajladım. Hortumumuz bu şekilde geliyor. Oradan şöyle. Burası böyle. Burası sıcak yerde kalmayacak arkadaşlar. Farkındaysanız geriye aldım. Tüpümüzü buraya montajladım. IEMS tüpümüz. Arabamız Opel Astra. Abimle 1-2 dakika sohbet edeceğim.
Insignia. Insignia.
Insignia. Özür dilerim abicim. Abi ayağına sağlık Derya Usta'ya geldiğin için.
Teşekkür ederim. Ben Derya.
Bu kaçıncı arabamız abicim?
8.
8 araba. Abi seni mahcup bırakmamışım herhalde.
Her verdiğimi anlatıyorum. Üzerinden sökemiyorum da. Bir iki kere söküyorum.
Kıyamıyorsun.
Sonra arkadaşlar geri istiyorlar onu.
Tamam abi.
Vermek zorunda kalıyorum. Her seferinde de yeni gelip almak zorunda kalıyorum.
Abicim ben tecrübeye çıkmayacağım. Zaten ne olduğunu biliyorsun.
Yo, ben çıkmasına gerek yok. Siz arabayı onu ilk takarken yakıtı aman hemen düşsün anlamında değil.
Tamam.
Araba bir ferahlıyor, rahatlıyor, torku yükseliyor. Gaza basmana gerek kalmıyor zaten. Bu sebepten dolayı az yakıyor.
Aynen güzel abim. Çok teşekkür ederim abicim.
Ben teşekkür ederim abi. Eline sağlık.
Sağ ol. Arabanı çekiyorum izin verirsen.
Tabii ki memnuniyetle.
Tamam abicim. Arkadaşlar arabamız Insignia. Allah kazadan beladan korusun. Abime yakışacak bir araba almış. Ama bütün arabaları öyleydi. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Arabamızın işi bitti. Kardeşimin de montajı bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılar diyorum. Hoşça kalın efendim.